Selam herkese. Bu videoda G T A beşteki en zor ve en karışık heist olan Cayo Perico heist'ini iki bin yirmi beşte en hızlı şekilde nasıl yapabiliriz bunu anlatacağım. İlk olarak eğer bilmiyorsanız Cayo Perico'yu yapabilmeniz için Kosatka adlı denizaltını satın almanız gerekiyor. Kosatka'yı aldıktan sonra oyun sizi bir deneme heist'ine başlatıyor. Ben bu heist'i hepinizin tamamladığını varsayarak çekiyorum bu videoyu. Bu ilk heist hakkında da ayrı bir video yapmayı planlıyorum ancak eğer hiç Cayo Perico yapmadıysanız dahi bu videoda anlatacağım taktikleri ilk heist'iniz için de kullanabilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Yukarıdaki Kick linkini fark etmişsinizdir belki. Anlayacağınız üzere ara sıra Kick'te de yayınlar açıyorum ve sizleri de bu yayınlara bekliyorum tabii ki de. Bu yayınlarda genelde G T A beş, Sea of Thieves veya rekabetçi oyunlardan LoL ve Rainbow Six Siege gibi oyunları oynuyorum. Eğer sizin de bir oyun öneriniz varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden takipleriniz için teşekkürler. Gelecek yayınlarda ve videolarda buluşmak dileğiyle. Heist'e başlamadan önce ilk olarak aklınızda daha iyi yer etmesi adına bir yol haritası hazırladım. Bundan bahsedeyim hızlıca. Şu an ekranda gördüğünüz haritada heist'i başlatabilmek için yapmanız gereken zorunlu görevleri görüyorsunuz. Bunun haricinde ek olarak yapabileceğiniz pek çok görev daha var ama burada sadece zorunlu ve heist'i en hızlı şekilde yapmanızı sağlayan görevleri görüyorsunuz. İlk önce Gather Intel göreviyle adaya gidip primary target'ınızın ne olduğunu öğrenmeniz gerekiyor ki ona göre hazırlık görevlerinize başlayabilirsiniz. Gather Intel'i tamamladıktan sonra istediğiniz sırayla diğer görevleri yapabiliyorsunuz. Görebileceğiniz üzere burada beş farklı primary target'ımız var. Bu hedeflerden dört tanesi cam bir bölmenin içinde yer aldığı için plazma cutter görevini yapmayı gerektiriyor. Diğer bir tanesi ise kasanın içerisinde olduğu için safe code görevini yapmayı gerektiriyor. Bu arada Panter heykeli ve Pink Diamond haricindeki primary target'ların değerlerini son güncellemeyle bayağı düşürmüşler. Bundan daha sonra bahsedeceğim. Approach Vehicle için ben Kosatka'yı tercih ediyorum. Siz isterseniz Longfin seçeneğini de kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem Kosatka olacaktır. Weapon Loadout için de Aggressor'ı seçmenizi tavsiye ediyorum. Susturuculu bir tabanca verdiği için işinizi biraz daha kolaylaştırıyor diyebiliriz. Siz de size çıkan primary target'a göre buradan hangi yolu izleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim muhtemelen hepinizin en çok merak ettiği para konusuna. Şu an ekranda çıkabilecek tüm primary target'ları ve değerlerini görüyorsunuz. Sağ tarafında da eğer hard modda yaparsanız yüzde on getirili halini görüyorsunuz. Burada Madrazo Files hariç tabi, o yalnızca ilk heist'te çıkıyor. Burada görebileceğiniz gibi en değerli item Panter heykeli iken en değersizi ise Tequila. Bir de secondary loot kısmı var. Burada da görselde adaya girerken ya da adadan kaçarken çantanıza toplayabileceğiniz lootların çantada ne kadar yer kapladığını ve değerlerini görebilirsiniz. Burada en değerli loot altın ama o da yalnızca grup halinde bu heist'i yaparsanız stash house'larda bulunabiliyor. İkinci en değerli loot da ve yüzde elli yer kaplıyor. Burada şansınıza da bağlı olarak siz farklı kombinasyonlar yapabilirsiniz. Şimdi de bu heist ile kazanabileceğiniz maksimum ve minimum para miktarlarına bir göz atalım. Görebileceğiniz üzere eğer solo yaparsanız ve panter heykeli gelirse iki nokta iki yüz elli milyon dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Bu eskiden çok çok daha yüksek bir sayıydı ama Rockstar bunu zamanla azalttı. Minimum olarak da yedi yüz elli bin dolar kazanabiliyorsunuz. Bu da ana görevin tekila olarak çıkması ve çantanıza en değersiz loot olan nakit parayı toplamanız halinde kazandığınız para anlamına geliyor. Bence minimum getiri bile fena değil. Çünkü her ne kadar uzun sürse de yapması eğlenceli bir heist olduğu için fırsat buldukça yapılabilir diye düşünüyorum. yedi yüz elli bin dolar da iyi para bence.
Şimdi heist ile ilgili tüm detayları aktardığıma göre artık yapma kısmına geçebiliriz. Şu an heist'i yapmak için gereken her şeyi az çok biliyorsunuz. Sadece yapması kaldı diyebiliriz. Yapmak için de öncelikle Kosatkanıza girmeniz gerekiyor tabii ki. Burada bir not bırakayım. Ee, Invite Only Session'a girerseniz işiniz biraz daha kolay olabilir. Çünkü bu prepleri yaparken bazı görev itemlerini kaçırmanız gerekecek ve bunlarda Global Signal veriyor olacaksınız. O yüzden Invite Only Session'a girerseniz işiniz daha rahat olacaktır. Bunu da baştan yapmanızı tavsiye ediyorum. Burada Kosatkanızda ana ekrana gelip Gathering Intel'i seçerseniz oyun sizi bir uçağın lokasyonuna yönlendiriyor. Şu an bana haritanın üst kısmında bir yer verdi. Bu lokasyona gitmek için de hemen Sparrow'unuza yönelmenize gerek yok. Bunun yerine fast travel yaparak oraya daha hızlı bir şekilde varabilirsiniz belki. O yüzden buradan her zaman kontrol edin. Mesela şu an görebileceğiniz üzere fast travel yaparak çok daha yakın bir yere gidebiliyorum. Burada sizi bekleyen korumalı bir uçak var. Korumaları öldürmeniz gerekiyor uçağa binebilmek için. İsterseniz burada Sparrow'unuzla direkt güdümlü füzeyle öldürebilirsiniz ama uçağı patlatmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden kalan son bir iki kişiyi de Sparrow'dan inip öyle öldürebilirsiniz. Sonrasında bu uçağa atlayıp tamamen güneye doğru uzun bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Bu yolculuktan sonra da oyun sizi adaya ışınlıyor. Adaya geldiğinizde isterseniz bu arkadaki hangarı ve şuradaki ambarı lootlayabilirsiniz ama bunların hiçbirini yapmadan direkt burada duran motoru alıp da yola koyulabilirsiniz. Çünkü şahsen ben kendi kullandığım rotada buraya zaten hiç uğramıyorum bile adada. O yüzden bunların benim için çok bir anlamı yok. Eğer siz buralara uğramayı düşünüyorsanız buralardaki lootları araştırabilirsiniz. Motorla yola çıktıktan sonra direkt dönebileceğim ilk yerden sağa doğru, ormana doğru dalıyorum. Buradan da dağ tepelerinden giderek buradaki yıkık dökük binadan sonra sola kırıyorum hafif. Buradan yine ilerliyorum. Orada sola kırmamın sebebi ise burada şimdi göreceğimiz kulenin sol tarafından çıkış yapmak aslında. Burada kuledeki adamı beklemeniz gerekiyor biraz sabrederek. Çünkü oradaki koruma bir anda bu tarafa dönebiliyor ve bizi spotlayabiliyor. O yüzden emin olana kadar beklemeyi tavsiye ediyorum. Oradaki koruma öbür tarafa döndüğünde ise motorunuza tam gaz vererek buradaki tepeyi aşabiliyorsunuz. Bu geçebileceğiniz en hızlı yöntem. Eğer bir motorunuz yoksa ya da bu yöntemi yapamıyorsanız direkt kulenin sağından kapıdan da yürüyerek girebiliyorsunuz. Sadece biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Kimseye gözükmemeye çalışmanız gerekiyor ama giriliyor. Buradaki güvenlik noktasını geçtikten sonra hızlıca en tepedeki radyo kulesine gitmemiz gerekiyor. Buraya da ulaştıktan sonra bir sinyal kutusu var. Bu kutuyu hacklememiz gerekiyor ki kameralara erişim sağlayabilelim. Bu kutuyu hacklerken de burada bir toplama çıkartma puzzle'ı çözmemiz gerekiyor. Yukarıda bir hedef numaramız var. Bu hedef numaraya aşağıdaki sayılarla nasıl ulaşabiliriz bunu bulmaya çalışıyoruz. Buradaki bulmacanın çözümü sekiz kere on yani seksen, altı kere iki yani on iki ve son olarak da beş kere bir yani beş. Bunların toplamı doksan yedi yapıyor. Bu şekilde siz de kendinizde çıkan numaraları çözebilirsiniz. Bunu çözdükten sonra kameralara erişim sağlıyoruz ve kameralardan direkt basement'a gidip ana görevinizin ne olduğunu bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bana Ruby Necklace çıktı. Değeri yedi yüz bin dolar. Burada isterseniz kameraları araştırmaya devam edebilirsiniz ya da direkt adadan gidebilirsiniz çünkü görevi aslında bitirmiş sayılıyorsunuz diyebiliriz. Burada adadan çıkış yapmanın en hızlı yolu bir güvenliğe yakalanmak ya da direkt yeni bir session bulmak. Yeni bir session bulmak biraz riskli çünkü bazen görevi yapmışsınız sayıyor, bazen yapmamışsınız sayıyor. Onun tam yöntemini bilmediğim için ben genellikle bir güvenliğe yakalanıp öyle adadan çıkış yapıyorum. Güvenliğe yakalanmanızın ise hiçbir problemi yok. Sizi direkt havalimanının oraya gönderiyorlar. Oradan da direkt pilotunuzla konuşup uçağa atlayıp Los Santos'a dönüş yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim Approach Vehicle görevine. Gathering Intel görevini yaptıktan sonra tekrar Kosatka'daki ana ekrana gelirseniz burada prep kısmının açıldığını göreceksiniz. Buradan Approach Vehicles kısmında ben Submarine Kosatka'yı tercih edeceğim. Dediğim gibi siz isterseniz Longfin botunu da tercih edebilirsiniz. Ben su altındaki tünelden girmeyi tercih ettiğim için Kosatka'yı en hızlı yöntem olarak buluyorum. Bunu seçtiğinizde oyun sizi bir deniz altına yönlendiriyor. Bu deniz altından bir sonar cihazını çalmanız gerekiyor. Buna gitmek için de yine Fast Travel koltuğuna oturup en yakın lokasyona Fast Travel atabilirsiniz. Böylelikle çok daha hızlı bir şekilde bu görevi yapabilirsiniz. Buraya geldiğinizde de yerinizden kalkmayın hiç. Kosatka'yı mümkün olduğunca bu deniz altına yakınlaştırmanızı tavsiye ediyorum. Oraya yüzerek gitmeye falan çalışmayın. Bayağı uzun sürer. Kosatkanı da direkt bu geminin yanına ya da üstüne park edip oradan çıkış sağlarsanız çok daha kolay bir şekilde bu deniz altına ulaşıp görevinizi yapabilirsiniz. Park ettikten sonra dalış kıyafetlerinizi giyip alt tarafta normalde denize özel aracınızın olduğu kısımdan çıkış yapıp diğer deniz altına hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Buraya girdikten sonra da pek çok koruma yine sizi karşılıyor olacak. Bunların hepsini öldürüp torpidoların olduğu bölmede sonar jammer cihazını çalmanız gerekiyor. Sonradan bunu tekrardan Kosatkanıza getirip görevi tamamlıyorsunuz. Ardından buradaki ekipman kısmında plazma cutter görevini yapıyorum. Yine görevi başlatıp Kosatka ile en uygun yere fast travel attıktan sonra Sparrow'umla oyunun gösterdiği lokasyona doğru gidiyorum. Burada içeriye girdiğinizde iki tane mavi tahta göreceksiniz. Bu tahtaların fotoğrafını çekip çıkmanız yeterli buradan. Sonrasında ise Pavel sizi farklı bir lokasyona yönlendirecek. Oradan da asıl plazma cutter'ı çalıyor olacaksınız. Buraya geldiğinizde de sizi epey fazla bir koruma karşılayacak. Buradaki korumaları öldürdükten sonra plazma cutter'ı çalıp yine Kosatkanıza dönerek görevi bitiriyorsunuz. Sıradaysa fingerprint görevi var. Bu görevi de yine Kosatkanızdan başlattıktan sonra oyun sizden bir warehouse'a gitmenizi istiyor. Bu warehouse'ın dışında iki tane güvenlik kamerası var. İsterseniz bu güvenlik kameralarını silahla kırabilirsiniz ya da yan tarafında bir şalter var. Bu şalteri indirip elektriği kesebilirsiniz. Ve bu şekilde girerseniz içerideki dört kişi sizi fark etmiyor olacak. Buradaki dört kişiyi öldürdükten sonra bir laptop var. Bu laptopu hacklemeniz gerekiyor. Laptopu hackledikten sonra sizi farklı bir lokasyona yönlendirecek. O lokasyona da gidip orada masanın üzerinde duran parmak izi klonlayıcıyı çalıyorsunuz ve yine Kosatkanıza götürmeniz gerekiyor. Fingerprint görevini yaptıktan sonra da ekipman kısmında geriye sadece Cutting Torch görevi kalıyor. Bunun için de yine Kosatka'dan ekranımıza gidiyoruz. Ardından Sparrow'umuza binip oyunun bize verdiği inşaat alanına doğru gidiyoruz. Burada inşaat alanına isterseniz fark edilmeden, isterseniz fark edilerek giriş yapabilirsiniz. Her seferinde farklı bir inşaat alanı veriyor oyun size. Ben bu denemede saldırarak girmeyi tercih ettim çünkü az sayıda koruma var gibi duruyordu. Burada da Cutting Torch'u bulduktan sonra yine Kosatka'ya getirerek görevinizi tamamlıyorsunuz. Cutting Torch görevini de tamamladıktan sonra geriye tek kalan görev Weapon Loadout'tan Aggressor görevini tamamlamak. Burada da eğer size Merryweather H Q görevini verirse benim tavsiyem yeni bir session bulmanız ve Merryweather H Q vermeyene kadar aramaya devam etmeniz. Çünkü Merryweather görevleri bayağı uzun sürüyor. Bir helikopteri takip etmenizi istiyor sizden ve dediğim gibi o da bayağı on on beş dakikaya kadar sürebiliyor. Öte yandan diğer görevde çatıdan girerek iki üç dakika içerisinde tamamlayabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi Sparrow'la binanın çatısına park ediyorum ve çatıdan direkt fark edilmeden giriş yapabiliyorum. Burada içeri girdikten sonra beş altı farklı koruma var. Bunların hepsini öldürmeniz gerekiyor. Sonrasında da yeşil nokta olarak işaretlenmiş kasayı açmaya çalışıyorsunuz ve bilgisayarı hacklemeniz gerektiğini söylüyor oyun size. Bilgisayarı hackledikten sonra da kasayı açıp oradan silahlarınızı alıp Kosatka'ya dönüş yapıyorsunuz ve görevinizi tamamlıyorsunuz. Şimdi gelelim hepinizin heyecanla beklediği ana heist'i yapma kısmına. Burada görebileceğiniz üzere Approach Vehicle olarak Kosatka, Infiltration Point olarak Drainage Tunnel, Compound Entry Point olarak yine Drainage Tunnel, Escape Point olarak Main Dock, Time of Day olarak da gün ışığını seçiyorum. Weapon Loadout'ta da yine Aggressor'ı seçiyorum ve göreve başlamadan önce bu ekrandan susturucularınızı da almayı unutmayın beş bin dolara. Setup'ımı bu şekilde kurduktan sonra artık görevi yapmaya hazırım ve başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi Kosatka ile yanaşıyoruz ilk önce. Burada dalış kıyafetlerimizle su altındaki tünele doğru gidiyoruz. Tünele geldiğimizde burada yeşil noktaları çaldığımız plazma torch ile tek tek Kesmemiz gerekiyor ki içeri giriş yapabilelim. Bunları kestikten sonra içeride yukarı açılan bir kapı daha var. Bu kapıyı da açıyoruz ve buradan yukarı çıkınca compound'a giriş yapmış oluyoruz. Burada giriş yaptıktan sonra benim izlediğim rotayı izleyebilirsiniz hemen hemen. Buradaki rotayı da Rockstar biraz zorlaştırmış açıkçası. Ya da ben tam zamanlamayı tutturamadım, bilmiyorum. Ama burada biraz daha beklemem gerekti. Burada ağır makinalı korumadan geçtikten sonra merdivenlerden çıkınca kırmızı duvarların arasında kalan güvenliği öldürmeniz gerekiyor. Bu genellikle size anahtarları düşürüyor. Eğer bu düşürmezse soldan devam edip oradaki karşınıza çıkan ilk güvenliği öldürebilirsiniz. Muhtemelen o verecektir. Anahtarı aldıktan sonra hızlıca buradan atlayarak buradaki kapıyı açıyorsunuz ve buradan bir tane fingerprint çözerek içeriye giriş yapıyorsunuz. Yukarıya çıkmadan önce buradan girmemizin sebebi buradaki kapının yalnızca bir ya da iki tane parmak izi gerektiriyor olması. Öte yandan yukarıdaki kapı üç ya da dört tane parmak izi gerektiriyor. O yüzden buradan girmek size çok daha fazla zaman kazandıracaktır. Burada parmak izini çözdükten sonra içeride bir kapıyı daha açmanız gerekiyor. Plazma cutter'la buradaki camı kırmanız gerekiyor. Bu camı kırarken de ısı barının asla maksimuma veya minimuma değmemesine dikkat edin. Tam o aralıkta gidip gelmeniz gerekiyor ve üç dört kere yaptıktan sonra buradaki cam kırılıyor otomatik olarak. Bu kolyeyi çaldıktan sonra buradaki işimiz bitiyor. Buradan sonra da yukarı tarafa doğru çıkıyoruz. Orada da genellikle loot olabiliyor. Burada önünüze çıkan korumaları öldürebilirsiniz. Sonra buradaki gizli bölmeden parayı lootlayabiliyorsunuz ve bazen de şansınıza göre burada bir resim olabiliyor. Bu resmi de çalabiliyorsunuz. Bu da yüzde elli yer kaplıyor çantanızda. Bu resmi de aldıktan sonra burada durmanızı gerektiren daha fazla bir şey olmuyor. Çıkış kapısına doğru yönelip uygun zamanı bekleyerek çıkabilirsiniz. Burada çıkış yaptıktan sonra genelde izlediğim videolarda önümüzdeki gardiyanı öldürüyorlar ama ben bu yolu tercih etmiyorum. Onun yerine sol tarafından ilerleyip diğer iki gardiyanın olduğu yere doğru yaklaşıyorum. Çünkü burada bir motor var ve bu motorla ufak bir trik yaparak buradan daha hızlıca çıkabiliyoruz ve kimseyi de öldürmemize gerek kalmıyor. Burada güvenliklerin olduğu yerdeki motora atlayıp motorla biraz geri geri çıkmamız gerekiyor. Sonrasında ise burada benim yaptığım gibi tankere önünüzü kaldırarak hızlanmanız gerekiyor. Bunu ilk denemede yapamayabilirsiniz belki ama bir ya da ikinci denemede mutlaka yapacaksınızdır. Ardından burada tepelerden ilerleyerek main dock'a doğru ilerliyorum. Main dock'a da geldikten sonra daha önce bulduğum loot'unu alıp gideceğim. Burada önce korumayı öldürüp sonra kamerayı kırıp içerideki loot'u toplamaya giriyorum. İçerideki loot'u da topladıktan sonra sağ altta da görebileceğiniz gibi buradan kazanacağım getiri yaklaşık bir nokta iki milyon dolar oluyor. Buradan kaçmak için bota binmeden önce kimse bizi fark etmesin diye iki tane daha güvenliği öldürmemiz gerekiyor. Onlardan da biri bu. Diğeri ise buradaki vincin arkasında duruyor. Onu da öldürdükten sonra botunuzu atlayıp buradan uzaklaşmanız gerekiyor. Adadan bayağı bir uzaklaştıktan sonra da oyun sizi kaçmış sayıyor ve görevi başarıyla tamamlamış sayılıyorsunuz. Böylelikle Cayo Perico Heist'inin ve de videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalın tarzını sevdiyseniz kanala abone olmayı ve son olarak Kick üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Bu videoda zaten sizin de anlayacağınız üzere çok fazla detayı olan Cayo Perico Heist'inin tüm detaylarından bahsetmeye çalıştım. Eğer hala aklınıza takılan bir soru varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışırım. Umarım video faydalı olmuştur. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle.